İsmim Hamdi Derya. bin dokuz yüz otuz doğumluyum. Yani bir yedi bin dokuz yüz otuz doğumluyum. doksanıncı yaşın içindeyim. Aslen e, biz göçmeniz. Romanya'dan, Bulgaristan'dan gelme göçmeniz. bin dokuz yüz otuz beş yılında Türkiye'ye geldik. İlk geldiğimiz yer Eceabat, Maydos eski ismi. Ama sonradan e, Çorlu Türkücü köyüne yerleştik. bin dokuz yüz kırk beş yılında ilkokulu bitirdim köyümüzde. kırk beş yılında bitirdim. O yıl e, köy enstitüsüne imtihanla girdik. Hem yazılı hem sözlü ilçede imtihan yaptılar. Bunlar çok geniş geniş e, olaylar yani. Ben şimdi öyle mirengi noktalarına değiniyorum.
Hı hı.
Ee, sonra Kepir'e gidince ikinci bir imtihana tabi tuttular bizi. Çünkü o zaman köylerdeki okullarda yeterli şekilde öğretmen olmadığı için beşten de mezun olanlar vardı, üçten de mezun olanlar vardı eğitmenlerde okuyarak. Ee, onun için ikinci bir imtihana tabi tuttular. Normal beşinci sınıf seviyesinde olanlar birinci sınıftan öğretime başladı. Ee, düşük seviyede olan arkadaşlar bir yıl hızlandırılmış dördüncü ve beşinci sınıflar okutuldu. Hazırlık sınıfı deniyordu onlara. Ben doğrudan birinci sınıfta öğretime başladım. Yani bin dokuz yüz kırk beşte Kepir'e girdim. bin dokuz yüz elli yılında mezun oldum.
İlk görev yeriniz neresiydi hocam?
Şimdi benim Kepirtepe'ye girişim ve mezun oluşum Kepirtepe'nin köy enstitüsü programlarının tam uygulandığı yıllardı.
Kaç yıl görev yaptınız?
Ama kırk dokuz elli yılında yavaş yavaş programlarımızda değişmeler oldu. Ve ben mezun olduğum yıl e, diyebilirim ki köy enstitülerinin e, öğretmen okullarına dönüştürüldüğü bir yıldı. Çünkü o yıl e, kız öğrenciler Beşikdüzü'ne alındı. Yani kız erkek ayrımı yapıldı. Programlar değişti. bin dokuz yüz elli yılında mezun oldum. O zamanki e, köy enstitüsü mezunları kendi köyüne ve yakın köylere tayin ediliyordu.
Ama ben bilmiyorum, o zamanki bir bayan tarih hocamız vardı. Çok güzel anlatıyordu. E, Bu Çanakkale Savaşları'yla ilgili kendim de tarihe karşı bir hevesim olduğu için araştırdım, okudum. İlle Çanakkale'ye gideceğim diye o yılki mezunlar içinde tek Çanakkale'yi isteyen birisiyim. Çanakkale'ye tayinim çıktı. Çanakkale'ye geldim bin dokuz yüz elli elli bir yılında.
Hı hı.
Çanakkale dedi ki Bayramıc'a gideceksin. Bayramıc'a gittik. Bayramıc'ın Kurşunlu köyü var. Kaz Dağı'nın eteklerinde bir yörük köyüdür. Orada göreve başladım. Ama önce seçimler yapıldı, nüfus sayımı yaptık. Yani ilk göreve, devlette göreve başlayışım sandık başkanlığıyla başladım yani.
Kaç yıl görev yaptınız?
Seçimler bitti kırk dokuz elli yılı, elli elli bir yılı, öğretim yılı.
Hı hı.
Onları bitirdik. Okul yeni yapılmış ama okulda hiçbir öğretmen yani öğretim yılında başlayıp öğretim yılı sonunda okulu kapamamış. Gelen kaçmış köyden. Bir iki ay durmuş, yapamayacağım demiş, gitmiş. O nedenle okuldaki öğrencilerin kaçıncı sınıfta olduğu filan belli değil. E yeni kaydettiklerimiz de oldu. Okulu açtım, bekliyorum. Aşağı yukarı bir hafta oldu. Ne bir köylü uğruyor, ne öğrenci uğruyor okula. Allah Allah, ne yapayım? Tek başıma ilçe Milli Eğitim Müdürü'ne, o zaman ilköğretim e, memuru deniyor. Oraya bir yazı yazdım. Dedim böyle böyle okul açtım ama gelen yok, giden yok. O zaman gezici baş öğretmenler vardı. Bir de müfettişler vardı. E, gezici baş öğretmenle müfettişler bazen beraber, bazen ayrı geliyordu. Çanlı Ali Bey diye bir gezici baş öğretmenimiz geldi altından. Durumu inceledik. Muhtarı çağırdı. Neyse, gerekli kanuni muameleler yaptık. Erkek öğrenciler geldi. Bu defa kız öğrenciler gelmiyor.
Hele bir beş altı tane o zaman okul olmadığı için on altı yaşına kadar ilkokula kayıt yapılıyordu. Mecburiyeti vardı. Bir, birkaç tane on beş on altı yaşında kızlar vardı. O, orada diyorlar işte maramaya girdi artık. Bez örtünüyor başına. Bunlar okula gitmez. E, ben de gitsin diye zorladım. E, bu nedenle de <clears throat> köylüyle aramız daha ilk baştan açıldı. Bu kız öğrencileri hakkında kanuni takibat yaptık. Onlara bir hafta hapis cezası geldi velilere. Bunlar gittiler, Bayramiç'te hapiste yatacaklar. İkinci akşamı beni odaya çağırdılar. Caminin bitişinde bir oda var. Oraya toplanıyor köylüler. Gittim. Dediler sen bizimle uğraşma. Bak biz gittik. İşimizi yaptık. Hapisten çıktık geldik. Senin için iyi olmaz dediler. Tekrar yazdım. Dedim böyle böyle oldu. Bir de tehdit ediliyoruz. İdallar nahiyeydi o zaman. Nahiyeden bir işte çavuş başçavuş bir üç dört tane jandarma eri geldi. Köyde bir hafta kaldılar. O hapis yatan adamları tekrar topladılar, aldılar, gittiler. Gardiyana para vermişler, gardiyan çıkarmış bunları. Gardiyanı da aldılar, Çanakkale'ye buraya hapse gönderdiler. Ama bir akşam okulu taşladı köylüler. Bütün kiremitleri, camları kırdılar. Ben de sabaha kadar <laughs> tahta karyolanın altında yattım, taş gelmesin diye. Bu defa jandarmalar geldi, okula karargah kurdular. Bir on on beş gün kaldılar. Hem okulu tamirini yaptırdılar köylülere, hem de e, okula işte devamlı sağladılar, bana yardımcı oldular. Velhasılı bu öğrencileri de bazen gelir bazen gelmez idare ederek ilk defa Kurşunlu köyünde öğretim yılı başında başlayıp öğretim yılı sonunda okulu kapayan öğretmen oldum. Ve sınıfları da gezici baş öğretmenle yeniden öğretim yılı başında tespit ettik. Ya bu birinci sınıf, bu ikinci sınıf diye. Onları resmi olarak sınıf geçmiş oldular. Kayıtlar tuttuk yani. Ama Öğretim yılı başında kötü başlayan e, köylüyle aram düzeldi öğretim yılı sonunda. Bu defa köylü sahip çıkmaya başladı ama çok açlık ve sıkıntı çektim. Çünkü köyde kahve yok, bakkal yok. Ancak Bayramış'tan yiyecek alabiliyorum. Onu da ben gidemediğime göre köylüler de bana uğrayıp da ya biz gidiyoruz, ya al şu parayı bana şunu al desem bunu yapacak insan yok. Onun için hayatımda en zorlu bir yıl yaşadım. Sonunda iyi olduk. Köylülere ilk defa orası e, meyvacılık ve bağcılık yapılır orman içi, hayvancılık geçim kaynağı.
Ya ben az hızlı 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 başlar Biz
Bağları e, yani akıllı üzüm deniyor. Onları ekiyorlar. üç dört sene sonra o hastalanıyor. Yeniden aynı çubuklardan ekiyorlar. Ben dedim ki böyle olmaz. O zaman o söylenen tabirle yani aşı Amerikan çubuğu ekelim. Aşı yapalım. Deli çubuktan akıllı çubukları aşılayalım. Bunlar hastalanmaz dedim.
Çünkü bak şey
Köyün ileri gelen ve bağcılıkla uğraşanlar dediler daha dünkü çocuk gelmiş bize bağcılık öğretecek. Ulan boş ver dediler, inanmıyorlar.
beğenirsiniz, beğenirsiniz.
Bir kişiyi ikna ettim. Onun bağına gittim.
Hangi açıyorlar?
Bir sıra aşı yaptık. Sonradan o bağ orası ürüyor, bakıyorlar ölmüyor. Ben o köyden ayrıldım ama hepsi o, o çocuk doğru söylemiş filan diye aşıya geçmişler.
Yani dedemler şeyler montaj yapıyorlar.
Velhasılı ben o sene okulu kapadım.
Enstitülerle ilgili
Ee, kendi köyüme Çorlu'ya geldim. Ee, dönüşte on beş gün önce okullar açmazdan önce on beş gün önce dönüyorduk. Bayramiç'e geldim. Bayramiç'teki ilköğretim müdürü yaşlı bir adamdı, İbrahim Bey diye. Allah rahmet eylesin. Çok iyi bir insandı. Kahvenin önünde oturuyormuş. Bir otobüs geliyor zaten Bayramiç'e. Ben otobüsten inince koştu geldi dedi. Oğlum Hamdi dedi. Sen dedi geldin ama Kurşunlu'ya gideceksin. Devir teslim yapacaksın muhtara. Bayramiç'in Yenice köyüne gideceksin dedi. Senin tayinin oraya oldu dedi. O köyde kalman tehlikeli senin dedi.
Oldu dedik. Gittim oradan eşyalarımı aldım. Yeniceköy, Çan yolu üzerinde bir köy. Orada göreve başladım. üç dört yıl orada görev yaptım. Orası iyiydi.
Hı hı.
Ee,
Hocam ben şimdi size e, enstitüde
o köyde de aynı zamanda o köyde de evlendim.
hı,
İlk evliliğim. Mecbur olduk artık.
Öğrencilik yıllarının dönemiydi.
Çünkü gelen ya bir evlen böyle olmaz. E, müfettişler geliyor, yemek yap.
Dediler.
Ben bekar adamım. E, ne yemeği yapacağım? O zaman köylerde nöbet çıkıyordu camilere, hocalara.
Hı hı.
O onların yemeğinden biz de hani ya, <laughs> destek görüyorduk. E, gelenler yani baskıyla
Okula girdi.
e, o köyde de devamsız kız öğrencileri vardı. Bunlar yalıya yani Edremit tarafına zeytin zamanında ailece zeytine gidiyorlar, zeytin toplamaya.
Hı hı.
Onlara bir işte işlem de yapamıyorduk yasal olarak. Yani hükümet de bunu hoş karşılıyordu. Bir ay falan zeytinde kaldıktan sonra geliyorlardı, okula devam ediyorlardı. Ama öyle çok hukuki sorunlarımız olmadan orada gayet iyi çalıştım. Ama biz eskiden üç yılda bir terfi ediyorduk.
Hı hı.
Asli maaş diye bir maaşımız vardı. Biz köy enstitüsü mezunları ilk yıllarda e, özel idareden maaş alıyorduk. Devletten değil, devlet kadrosunda değildik. Özel idarede de para toplandıysa vatandaştan maaş veriyorlardı. Toplanmadıysa bir ay, iki ay sonra maaş alıyorduk. Aldığımız maaşımız ilk başladığında <laughs> yüz lira. doksan dokuz lira altmış altı kuruş maaşımız vardı. on lirada baş öğretmenlik yaptığımız için, tek öğretmen olduğumuz için on lirada alıyorduk, işte yüz lira.
Veriyor.
yüz lira maaş alıyoruz.
Hı hı.